Herkese selam olsun. Gülo'nun kanalına hoş geldiniz canlarım benim. Oy evin içi bir sıcak bir sıcak. Tencere, sobanın üstünde tencere, içinde tıngırı mıngırı kaynıyor. Acaba ne kaynıyor? Oy bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Aha da şekere yatırılmış kabağımız kaynıyor canlarım benim. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Tıngırı mıngırı vallahi. Ay çok seviyorum güzine sobasını. Çok seviyorum arkadaşlar. Sobamız yanıyor, üstü kapalı. Oh burada ne güzel ekmek pişer, patates közlü közlenir. Ah neler olmaz neler olmaz. Şöyle koltuğa oturacaksın. Şöyle sobanın karşısında, televizyon karşında. Oh Allah'ım Allah'ım. Oh şöyle mis gibi bahçen olacak. Bakın. Ay Allah daha ne ister ki ya. Vallahi billahi ya. Oy. Bak mutfakta orada, cam da orada. Yengem oradan uzatıyor, biz buradan alıyoruz canlarım benim. Vallahi bak. Aa, böyle işte. Kabağımız pişiyor. Anam Gülo kabak tatlısına da denk geldi. Çok da severim. Memleketimin kabak tatlısını yiyeceğim canlarım benim. Allah'ın izniyle inşallah. Yengem kabuğuyla doğramış. Niye kabuğuyla doğramış onu bilmiyorum vallahi. Vardır elbet bir bildiği. Hani ben karışmam, yengemin vardır bir bildiği, öyle değil mi? Aha burada da güğüm canlarım benim. Bakın. Üstüne de el beziği koymuş. Aha. İçi de dolu. Ana içinden buharlar da çıkıyor gördüğünüz gibi. Of of of. Böyle işte canlarım. Aha su damlattım sobaya. Hı. Bakır gibi duruyor güğümün dışı. Vallahi bakır gibi duruyor, bakır gibi. İşte böyle. Oy şu kabak tatlısı bir an önce pişsin de yiyeyim vallahi, sabırsızlanıyorum. Evet, bizim mutfağımız bugün değişti. Bugün kimin mutfağındayız? Bugün halamın mutfağındayız. Heh, halam da salatayı karıştırıyor. Heh.
Balık kızartacağız.
Evet, halam çorbayı da yapmış. Ne güzel mis gibi tarhana çorbası.
Hı. Hı.
Yanına da salata.
Oh.
Oh, bereketli olsun. Tavada yağımız ısındı.
Balığımız.
Ben şimdi bakın. Oh, palamut balığı, Sinop balığı, Karadeniz balığı yiyeceğiz şimdi.
Sinop balığı.
Unlamayacağım arkadaşlar. Bunu böyle kızartacağız.
Aynen.
Yağ ısındı. Ben şimdi bunları tavaya dizeyim.
Azıcık tuz sepivereyim de.
Tamam Allah. Dur sapı böyle çevireyim de Allah ben.
Sen. Heh, evet.
Kendimi yakmayayım canlarım benim.
Heh.
Ay.
Tuzsuz olursa gene döker yerken insan. Heh.
Tamam.
Tamam.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Sen yap.
Of. Ay yağ sıçradı.
Ne sıçradı? Dur kapağını alalım da. Şey, örtesi gidene kadar örtesi gidene kadar kapakla.
Tamam.
Allah Allah. Aa, tuzladım ya.
Ondan mı?
Geçer o geçer.
Bir de unlamadık ya.
Ha, aha öyle atıver.
Heh, tamam. Biraz uyumuşum canlarım benim. Bir saat kadar. Heh. Çok da canım bir şey de istemiyor. Yengem lahana dolması falan da almış. Onları yedim.
Allah Allah. Altına kıssana şey.
Kıstım kıstım hala.
Kıstın mı?
Ha, en kısıkta. Kıstım.
Oluyor ondan yapıyor.
Bir de unlamadık ya herhalde ondan da yapıyor. Unlamadık ya bir de hala.
Ha?
Unlamadık ya herhalde ondan da oluyor.
Ha, herhalde. Tava kuruydu ama tava çok olsa olur da. Yok, Allah Allah, tuz tuz. İlk defa başıma geldi kız bu benim. Sonra acele etmeyin.
Tamam.
İlk defa başıma geldi. Böyle bir şey olmaz ki.
Nazar mı çarpıyor, ne yapıyor hala?
Var bir şey. Çektik mi koyduk.
<laughs> Şey, hala yiyen bir balık ha.
Bak geçti öfke. Öfke, öfkesi geçti.
Yapmaya çalışıyoruz. Evet. Ha.
Heh.
Şu ellerimden ver onu bana hala.
Yıka. Heh.
Koyayım şuraya. Şu ellerimi de ben bir yıkayayım.
Yıka. Mutfağımız dağınık görünmesin şöyle.
Kabak tatlısı da gönderdi yenge.
Ha. Çay içmek var.
Çay var mı?
Var çağırdım.
Ha, dedi ki çay varsa dedi ki hazır.
Demledik de çağırı hepsini hazırladık.
Bak, heh.
Şöyle arkaya koy sıcak atar.
Dedim ha dedim yenge dedim biz dedik ya gülüm dedi.
Aha, havlu.
Ben de çaya gelirim dedi.
Çay var, çay var, çay.
Ha, havlu alıyorum ben yenge falan.
Aha şuraya koy ver sandalyenin üstüne.
Tamam. Ha, tamam hala.
Tamam gerisi sana ait. Zaten o kızardı o zaten.
Oh. Düzeltirim ben düzeltirim inşallah da patır patır patlamaz. Anam duydunuz değil mi arkadaşlar? Oy. Yarın da eh, işlerim var canlarım benim. O işlerimi de hayırlısıyla bir halledeyim. Ondan sonra işlerim kalmıyor. Sabah çok erken hastaneye gideceğim. Saat sekiz buçukta falan buradan çıkarım. Yengem dedi ki biz dedi sabah saat yedi buçukta kahvaltıya oturuyoruz. Ben hayatta saatte kahvaltıya oturup da bir şey yiyemem. Kesinlikle. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Hah, daha kızarmamış. Hah, kızarsın. Hah, şunu da alayım da buharlaşmasın. Anam sakın. Sakın. Vallahi pat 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 pat. Yağ sıçratıyor. Heh.
Şöyle kızarsın. Korkuyorum da ha. Biraz titriyor ya. Annemin şimdi elli ikisi e, İstanbul'da camide okunacak. Canlarım benim, ay titriyor vallahi. Şimdi yarın da e, dur abi.
Yok. Bardak alacağım.
Bilmiyorum ki bardaklar şurada bir yerde mi abi?
Burada yok, burada, burada yok.
Ha burada abi bardaklar.
Gel, gel.
Ah.
Su bardağı. Su bardağı bu neymiş?
Ha, onu bilmiyorum abi, bak onu. Ha, şu mu koyacağım?
Su içeceğim ya.
Tamam.
Tamam.
Balık birazdan hazır. Halam salatayı da yapmış, çorbayı da yapmış. Her şeyi de hazırlamış. Onu diyordum işte arkadaşlar. Yarın da burada teyzemin evinde annemin elli ikisi okunacak. Ee, hafta sonu da e, İstanbul'da elli ikisi okunacak. Yani annemin elli ikisine dair burada gelmiş oldum, bulunuyorum. İşte Allah öyle büyük bir Allah ki yani bir şeylere vesile oldu, getirdi beni buraya. Annemin elli ikisine bile kavuşturdu beni burada. Hiç aklımızda yoktu mesela abimle gelmek. Hani geldik buraya yerlerimiz için. Çünkü aradılar, gelmeniz gerekiyor dediler. Geldik. Şimdi teyzem de annemin elli ikisini yapacak. Ona da gelmek işte vesile oldu. Şükürler olsun Allah'ıma. Öyle. Heh. Şimdi kızaranları çeviriyorum canlarım benim. Evde misafiri de var. Oy. Hiç meyve suyu falan da almamışım. Oy. Uykudan kalktım. Heh. Kuzenim arıyor. Anam videoda niye öyle beyaz duruyor? Videoda bakıyorum beyaz duruyor. Kafamı uzatıyorum bakıyorum. Gayet normal kızarmış duruyor. Hala! Bir bakar mısın? Şeyi...
Kız mı?
Sadece balığı çekeyim. Hala bu tarafı kızarmamış mı?
Kızarmış. Çok, çok kurumayacak zaten.
Aha. Yok kamerada bak böyle beyaz çıkıyor, gördün mü?
Ha orada öyle görünüyor.
Buraya bakıyorum, burada ne güzel nar gibi. Ha.
Tamam bak kızarmış.
Ha, kızarmıştım.
Fazla kurumasın zaten. Kurudu mu da o kupkuru oluyor.
Ha.
Yok yok, bunları alıyorum ben.
Allah.
Kızaranları topluyorum hala.
Allah.
Tamam. O işte şöyle. Gerçekten kamerada farklı duruyor canlarım ya. Ay. Kafam çıkar mı bilmiyorum valla. Heh.
Altlar aynı olmuş mu? Tamam tamam al.
Ha bak.
Olmuş.
Evet, güzel kızardı. Ay. Oh.
Olmuş olmuş.
Gitti mi misafir?
Ha.
Ha, ses kesilince.
Ne yapıyorsun?
Uç sebep ya. Kuzenim aradı canlarım, heyecan videoyu da böldüm. Of.
Ha maşallah olmuş mu böyle?
Kapat Gülşen ocağın altını ya. Yandım arkadaşlar, vallahi yandım ya. Hiç canım bir şey de istemiyor. Allah ayıp olmasın diye şuradan bir parça yiyeceğim. Yengem dolma yapmıştı. Dolma falan yedim. Orada da tarhana çorbası içtim. Halam da güzel tarhana çorbası yapmış. Hadi bir tabak tarhana çorbası içerim. Bir tane balık tamam. Çok azıcık da salata. Canım hiçbir şey istemiyor arkadaşlar. Canım kahve içmek istiyor. Vallahi billahi.
Balık daha kızarmadı mı? Sen mi kızarıyorsun kızarsın?
Ha kızardı kızardı yenge.
Şey mi çekiyorsun yoksa?
Ha videodayım.
Ha.
Şey mi çekiyorsun yoksa? Allah çektirmesin. Amcam da geldi mi?
Ha.
Geldi mi amcam da? İyi süper, amcamsız yemek mi olur? Amcama zaten gel dedim ben.
Ben de dedim bu ayakkabı kimin? Ben de şey altı tabak oldu şeyden gelenlere.
Bu tabağımın işi yok. Bunu Fethiye'de sorayım da belki o da tutmaz ama
Fasulye turşusu, kuru soğan, ekmeğimiz,
Fethiye bir şey koymuşsundur belki.
şeyin e, tabağı bu döndüğünü rahmetlinin.
halam da çorbaları.
Ha, ben de ufak bir tane geçen helva verdiğim
Bir şey yok ki sofrada.
Ha, bir şey
var.
Fasulye turşu.
yok ki daha ne olsun yala.
Nazmiye.
He?
Bir şey yok ki diyor sofrada.
Helva ver, verdiğim var bende, başka yok.
Daha ne olsun, Allah bin bereket versin. Bizlere de afiyet olsun. Evet canlarım benim. Burada e, bakın iki borcam garnitürümüz var. Yapılmış, hazırlandı. Bakalım burada ne var? Burada tepside böreklerimiz var. Gördüğünüz gibi ıspanaklı. Hazırlıklar yapılıyor. Pilavlar pişiyor. Burada baklavalarımız hazır. Baklavalar ev baklavası elde yapıldı. Hazır değil canlarım benim. Baklavalarımız hazır. Bakalım burada ne var? Bismillahirrahmanirrahim. Oh sıcacık sıcacık sıcacık. Pilav herhalde. Evet bakın tane tane mevlüt pirincimiz pişi, pişti ve hala da pişiyor canlarım benim. Dinlensin. Şöyle. Evet burada ne var? Bakın burada da bir tencere yaprak sarmamız var.
Gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da mı pilav var bakalım. Evet, burada da pirinç pilavımız var. Burada poğaçalar, simitler var. Canlarım benim, açmalar var. Ayranlarımız hazır. Ondan sonra tabaklarımız, bardaklarımız, her şeyimiz hazır. Evet canlarım, bu da teyzemin çiçekleri.
O açta dayanamıyor da.
<laughs>
Aynen aynen yemeğe.
<laughs> Açta dayanamıyor.
Yengem amcama şimdi yemek yollayacak.
Tamam. Zaten gel önüne.
Seslere bakar mısınız? Bu da bizim tarçınımız.
Tarçın. Gel.
Esra'm çok seviyor onu.
Gel. Gel Tarçın. Tarçın gel.
Ay, ismi Tarçın konuldu.
Gel. Gel. Gel Tarçın. Tarçınım benim.
Bakın hep teyzemin çiçekleri, canlarım benim.
He. Tarçın.
Hadi gidiyor mu abi?
He.
Tamam. Anahtarı aldın mı sen yengemden?
Aldım.
Tamam. Evet canlarım. Oh, bakın. Teyzemin bahçesi. Teyzem çiçek hastasıdır. Bakın peygamber kılıcı da var orada. Evet. Burada da biberleri koymuş kurutmaya. Bu da kıvırcıkların tohumu herhalde, fidesi. Bakın teyzemin çiçekleri. Şurada da. Bugün annemin elli ikisi okunacak canlarım. Sinop'a indim. Oh. Çorbada bizim de tuzumuz bulunsun. Anacığımın elli ikisi okunacak bugün. Allah'ın izniyle inşallah hazırlıklar yapılıyor. Bakın teyzemin maydanozları. Burada yeşil soğanları, taze soğan yani. İleride şimdi basmayayım ki sabah çok yağmur yağdı. Toprak ıslak. Teyzemin pırasaları da orada. Herhalde buralarda. Evet. Dikmiş bir şeyler. Evet. Bu da teyzemin bahçesi. Bakın kıvırcıkları da dikmiş. Yani böyle. Bakın şurası da asması canlarım benim. Benim köyüm köyüm, güzel köyüm. Ve çiçekleri çok çok güzel. Ay düşüyordum. <laughs> Vallahi düşüyordum. Evet. Hadi biraz sohbet edelim. Bunlar acı bibermiş canlarım benim. Bunlar acı biber. Bakın buradakiler de acı biber. İleride de var acı biber. Şimdi sessiz konuşmaya başladım. Kur'an'a geliyorlar canlarım. Şimdi e, öğlen ezanından sonra Kur'an'ımız başlıyor Allah'ın izniyle inşallah. Evet canlarım benim, gördünüz hazırlıklar yapıldı. Son pilavımız da ocakta pişiyor. Teyzemin çok güzel, birbirinden güzel çiçeklerini, bahçesini sizlerle beraber paylaştım. Şimdi annemin Kur'an'dan sonra Allah nasip kısmet ederse kabris, ay ara, kabristana ziyaretine gideceğim annemle babamın. Ee, bugün de akşam yola çıkıyorum. Abimle beraber yola çıkıyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. on beş gün sonra tekrar geleceğiz. Allah'ın izniyle inşallah.
Yani durumlar böyle canlarım benim. Ee, tam elli ikisine denk geldim. Allah beni e, buraya gelmemi, annemin mevlüdüne gelmemi bana nasip etti. Şükürler olsun Allah'ıma. Böyle işte canlarım benim. Şimdi yavaş yavaş artık e, misafirlerimiz geliyor. Teyzem, daha önceden canlı yayın yapmıştık. Teyzemi siz tanırsınız. Şengül teyzem, e, teyzem işte teyzelerim, biz hep beraber. E, benim tabii geleceğimden haberim, haberleri yoktu. E, işte annemin bugün elli ikisini yapıyorlar. Şimdi o Şengül teyzemin evinde. E, benim annem e, Şengül teyzemden hep hep buradaydı yani. Şengül teyzemdeydi. Çok kafa dengiydiler. Teyzemden sarıldık biraz işte. <laughs> Neyse. Oy. Öyle yani canlarım benim. Bir kötü olduk işte. Anlatması çok zor. Neyse canlarım, ben şimdi durdurayım, içeriye gideyim. Ee, böyle videolarım parça parça işte oldu. Güzel oldu ama. Yengemin kabak tatlısı, halamın mutfağında balık pişirdik, akşam yedik. Bugün işte buradayız. Akşam da Allah izin verirse abimle beraber dediğim gibi yola çıkıyoruz. Allah nasip ederse inşallah. Vallahi teyzelerim koydu biber. Ondan sonra bugün yengemle lahanaydı. Ondan sonra pırasa falan sökeceğiz bahçeden. Sağ olsunlar. Seviyorum akrabalarımı. Gerçekten çok güzel, geniş bir akraba çevrem var. Aile gibiyiz zaten. Aileyiz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ee, çok tutumluyuz. Şöyle birbirimize karşı. Ee, kopmadık, kopmayacağız da Allah'ın izniyle. Yanına geleyim mi teyze? Geleyim mi? Videodayım. Seni canlı yayın yaptık ya, onu söyledim. O teyzemin evinde olacak Mevlüt dedi. <laughs> Biliyorlar ya seni canlı yayında. Öyle. Geliyorum yanına. Hadi görüşmek üzere canlarım benim.